Eyvah, Ahmet Eren bizi arabada unuttular. Ne yapacağız şimdi? Anne, anne bizi çıkarın anne. Nasıl bizi unuturlar ya? Nasıl? Üf. Biz ne yapacağız şimdi? Acıkırız. Tuvaletimiz gelir.
Evet.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Yemek aramamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Arabada mutlaka herhalde bir yemek falan vardır.
Hadi her yeri arayalım.
Ama önce... Anne burada değil misiniz ya? Üf, bizi nasıl bıraktınız burada? Yemek arayalım bari. Burada yok mu? Aa, acaba şurada olabilir mi?
Evet, belki oradadır.
Hemen bakalım.
Ay, sen sesi bir tane.
Evet, burada bir tane bir şey var. Şanslıyız ki arabada yemek bulduk.
Masamız da bu olsun bence.
Ama yine de burada çok kalamayız.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor? Ya annem beni nasıl unutur ya? Çocukları nasıl unutursun?
Beni de.
Burada telefon falan unutmadılar mı acaba? Üf.
Unutmazlar.
Allah Allah. Ne yapacağız biz şimdi?
Ne yapalım?
Madem bunu yeriz birazdan herhalde acıkırız.
Evet.
Bir tane de araba varmış burada. Arabayla oyna istersen.
Senin işin.
Anne, anne neredesiniz? Neredesiniz anne?
Bak
Galiba pes ediyorum. Bizi bulamayacaklar.
burada bir tane fener buldum.
Ama yarın kesinlikle işe giderken bulurlar bizi. Aa, fener mi buldun?
Ya. Evet.
Ne kadar güzel. Ama burada çok kalamayız.
Evet.
Ne yapmamız gerekiyor sence?
Belki annemiz belki sonra alır.
Öf.
Üf ya.
Ahmet ya, bizi nasıl unuttular?
Bence şöyle unutmuş olabilirler. İkisi birden konuşurken bizi beyninden çıkartmış olabilirler.
Evet. Annem de içeri girdi, evin içine girdi.
Evet.
Bagajda başka bir şeyler var mıdır bakalım mı?
Ben bakarım.
Arabayla alakalı şeyler var. Acaba bagajdan çıkabilir miyiz? Ama bagajı açamayız ki.
Evet, anahtar lazım bize.
Aa, tavan var ama tavan da açılmaz ki, değil mi?
Açılır. Şurada düğme var ama.
Hayır. O çalışmıyor.
Aa, doğru ya.
İçeride birisi olmadan. Keşke açılabilseydi.
Ne yapacağız biz şimdi? Camlara vursak duymazlar bizi.
Evet.
Artık pes ediyorum.
Pes etme.
Yarın artık bulurlar bizi. O zaman önlerde, ön koltuklarda belki şuralarda bir şeyler vardır.
Evet.
Hadi oralara bakalım. Aa, ben araba yerine baktım. Acaba burada bir şeyler var mıdır? Şuraya bakalım. Faturalar falan bir şey yok. Buralara bakalım mı?
Evet.
Burada da değişik şeyler var.
Evet.
Kağıtlar.
Teknoloji şeyler var. Burada çöpler.
Başka? Aa, burada yok. Burada bir şey yokmuş. Pet şişeler var.
Aa.
Bir de su olsaydı keşke. Burada sular var ama eski sular var.
Evet.
Korna çalışsaydı kornaya basardım bir de. Şu torpidoda bir şeyler olabilir belki. Torpidoya bakalım.
Tamam. Açalım.
Aa, burada da bir şey yokmuş.
Fenerimi açıp bir şeye bakacağım.
Artık vazgeçiyorum galiba.
Hayır geçme. Bir şekilde alırlar.
Çıkış yolu yok. Her yer kapalı ki.
Evet.
Biz ne yapabiliriz?
Müzik dinleyelim mi?
Hayır. Müzik zaten çalışmıyor ki. Araba kapalı.
Evet. Ne yapacağız?
Çok üzüldüm ama ya.
Evet ben de.
Bizi bulurlar mı bugün sence? Ben biraz umudumu kesmeye başladım.
Bulurlar.
Saatte kaç oldu?
Evet.
Çok geç oldu. Akşam oldu.
Benim karnım biraz acıktı.
Acıktı mı?
Hı hı.
Bari şu bulduğumuz şeyden yiyelim. Başka yiyecek bir şey yok, içecek de yok.
Evet.
Vereyim sana bir tane.
Bir tane ver. Çok açım.
Bu da çikolata yani karnımızı doyurmaz ki. Abur cubur.
Evet. Keşke güzel bir makarna olsa.
Arabada makarna ne işe yarar ya?
Yerdik.
Böyle küçük şeyler olur sadece arabada.
Evet.
Makarna yani niye olsun ki, çok komik değil mi? Düşünsenize birisi arabasında makarna, su, kola <laughs> bir şeyler taşıyor. Çok komik olurdu.
Evet.
Neden hala gelmediler ya?
Karanlık bir yerlere ışık tutup bakabilirsin.
Evet, Ahmet de bu renkli ışığı buldu.
Yapacak hiçbir şey yok.
Evet.
Kim bilir ne zaman gelirler bizi almaya.
İnanmıyorum anneciğim, biz sizi burada unutmuşuz.
Anne bizi nasıl unutursunuz siz ya?
Nasıl böyle bir şey olabilir? Biz yeni fark ettik sizi burada unuttuğumuzu. Çok üzüldünüz mü? Korktunuz mu?
Evet anne, aşk olsun ya. Çocuğu nasıl unutursun arabada?
Ben nasıl unuttum çocuğumu? Babanın da aklına gelmemiş. Şimdi fark ettik ve sizi almaya geldik.
Biz de yarın alırsınız diye düşünüyorduk.
Of, neyse ki, neyse ki geceyi burada geçirmek zorunda kalmadınız.
Unuttunuz sandık biz de. Evet, neyse ki bizi buldunuz.
Anneciğim hadi artık eve gitme zamanı.
Evet, ben çok susadım. Burada hiç su yoktu.
Acıktınız mı?
Çok acıktık. Sadece burada bir tane çikolata vardı.
Bakayım ne buldunuz?
Ver.
Arabada çikolata mı varmış?
Evet. Şöyle pembe bir çikolata bulduk.
Of çok iyi. Yediniz mi bundan?
Ahmet bir tane yedi.
Ya kıyamam.
Ama çikolata karnımızı doyurmaz. O yüzden bizim yemek yememiz gerekiyor.
Şimdi eve gidiyoruz ve çok güzel bir yemek yiyoruz.
Çok acıktık. Evet.
Çok güzel bir banyo yapıyoruz ve sonra uyuyoruz. İyi ki burada uyuyamadınız.
Evet.
Geceyi burada geçirmediniz.
Evet, çünkü burada uyunmazdı. Çok sert koltuklar var.
Anne sizi hatırladı ve arabaya koştu. Yine anne geldi ilk bakın. Baba gelmedi. <laughs> Hadi terliklerinizi giyin, iniyoruz arabadan. Efendim anneciğim. Onu da alalım yanımıza.
Tamam, evde yeriz bunu.
Tamam, terlikleriniz nerede? Arka tarafa geçip terliklerinizi giyebilirsiniz. Nasıl unuttuk biz sizi ya? İnanamıyorum gerçekten.
Burada bir tane de araba bulduk.
Oynadınız mı onunla?
Ahmet birazcık oynadı.
Oh, yemeğiniz vardı. Arabanız vardı. Çok da canınız sıkılmadı gibi.
Ama yine de en iyisi evimizin içi.
Aynen anneciğim, aynen. Hadi gidelim. Hadi, hadi terliklerinizi giyin, eve gidiyoruz artık.
Evet.
Yoruldunuz. Korktunuz.
Evet.
Anne.
Nasıl bizi unuttular dedik evde.
Ya ben de anlamadım. Dedim ki babana bu çocuklar nerede? Eyvah dedi, onu arabada unuttum. Hemen koşarak arabaya geldim. Ve siz buradasınız, şükürler olsun. Neyse ki bulduk sizi.
Bagajdan kaçmayı, tavandan kaçmayı denedik.
Gerçekten mi? İnanmıyorum. Kimin fikriydi bagajdan kaçmak?
Ahmet yok. Benim.
Hı hı.
Tavandan da kaçabilir miyiz diye sordum ama maalesef kilitliydi.
Ya işte anneciğim, araba kilitli olunca tavanı da açılmıyor. Peki bagajı açmak bir işinize yaradı mı? Bir şey bulabildiniz mi bagajdan?
Bagajdan işte o çikolatayı bulduk. O işimize yaradı.
Oh, en azından aç kalmadınız. Hadi evimize doğru gidelim anneciğim.
Tamam. Görüşürüz.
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 Ve videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Yerim sizi ben ya. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar herkese.